Herkese merhabalar arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz.
Dur bana da göster.
Ne?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bana da göster, bana da. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız.
Evet, bugün Brawl Stars oynayacağız ve yanımda kim var? Lisa.
Yusra.
Lisa <laughs> yani gerçek adı Yüsra da Lisa da diyebilirsiniz. Şimdi
Elmas kapmaca oynuyoruz arkadaşlar.
evet, ilk olarak elmas kapmaca oynayacağız.
Çok karakterimiz yok. Hepsi 60 karakteri falan var ama bizim o kadar karakterimiz yok.
Aynen. Benim 7 karakterim var. Daha yeni bahsettiğimiz kişi çıktı şu Barbie.
Evet. 3 tur oynayacağız. Bakalım neler yapacağız, ne performans gerçekleştireceğiz.
Evet. Sen şu gözlük indirmeliği almadın.
Aldım. Yok ya, almadım.
Bana.
Ha doğru. Şimdi ikimiz de bir şey alacağız. Dur.
Evet, bir şey alacağız. Durdurayım mı?
Dur dur.
Bir şey alacağız. Ondan sonra hemen sizle beraber tekrar alıyoruz.
Bak.
Evet arkadaşlar, biz seçeceğimizi seçtik. Hazır mı bas? Bas.
Hazırız.
Hazırız. Evet, gidiyoruz oyuna doğru. Aziz Allah.
Gidiyoruz.
Şey okunuyor arkadaşlar. Ezan, siz anlayın. Evet, gel bakayım.
Dur dur dur.
Uven.
Dur. Dur. Ben orada kaldım, dur.
Kız gelsene. Arkadaşlar bu arada Uven Bea şey Yusra'nın adı.
Tamam geldim. Queen Bee.
Geliyoruz, gidiyoruz ve vuruyoruz, vuruyoruz.
Ablamın hesabının adı Queen Bee'ydi.
Bat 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 bat.
Ben de çok karakter çıktı diye ablama bu adı koydum ama daha karakterim yok.
Evet geliyor, Allah, öldüm.
Allah. Kız öleceğim.
Dur şuradaki ayıyı tamam hallediyoruz.
Öleceğim.
Gözlüğü indirdim sana.
Tamam. Şunu öldürdüm. Allah.
Allah geliyor Allah. Bismillah bismillah ay bismillah anam ayı beni öldürdü. Arkadaşlar.
Ayı mı onun adı? Ben de gözlük indiriyorum.
Hayır hayır, ayı var ya bir tane gönderdi süper gücüyle.
Ha. Nita'nın mı?
Ay bir
Daha biz oyunlara <laughs> daha yeni başlıyoruz arkadaşlar.
tane elmas aldım. Sen kaç? 2. Ben 1. Dur şunu bir tane öldüreceğim valla. Allah Allah. Dur bunlar 2 kişi dur.
Nerede bu?
Ayıyla beraber 3.
<laughs> Ayıyla beraber ayı çok yapamaz ya.
Öldüm. Bak. Bir dakika, onlar 6 biz 4'üz, koş.
Allah!
Allah şu Nita var ya, şu ulan Nita, ulan Nita.
Onlar kazanacaklar kanka, 9 oldu.
Canım çok az kız, canım çok az. Şurada biraz ultimi doldurayım.
Ultini doldurmak ne? Canını dolduracaksın.
İşte canımı, ultimi diyorum ben.
Şurada 3 şey var. Dur.
Dur neredesin?
Allah, hiç pro değiliz. Kusura bakmayınız.
Allah, kırmızı takım geri sayın, bismillah bismillah. Ben şu Nita'yı halletmesem daha iyi olurdu ama bulaştım artık.
Colt da hiçbir şey yapmıyor. Ha.
Yani.
Bir yürü, bir şunu yap. Şu Nita'ya bulaş. <laughs>
Ben Muga'ya bulaştım.
Maç bitti ama biz çok eğlendik arkadaşlar.
Aynen.
Şimdi çift hesaplaşma oynayalım mı?
Oynayalım. Abo ben bir tane görev tamamladım.
Çift hesaplaşmada sizlerle bir sürprizimiz var. Sürprizi söylemiyoruz. Tabii ki de sürpriz söylenmez.
Aynen. Ay. Hesaplaşma. Ben hesaplaşmaya girdim.
Ha doğru doğru. Ben şey yapacağım. Ben seçtim. O zaman hazırız.
Hazırız. Evet.
Evet. Şimdi birbirimize doğru dönüp bir şey yapacağız burada ama dur dur. Dur.
He.
Beni bekle, beni bekle. Benimki daha çıkmadı. Ha.
Hadi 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 hadi.
Hadi. Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Önce biraz yük toplayalım. Ondan sonra birilerine bulaşalım. Allah şurada Darli var bizi.
Allah. Darli yok. Sensin Darli.
Ay Darli. <laughs> Ben kafayı yedim. Galiba birisi onu öldürmüş. Şey var ya hani. Ya karakterlerin adını unutup duruyorum arkadaşlar ya.
Barley. Gel.
Oo.
İsimli.
Allah isimliği sürekli şey öldürüyor da ben ne oldum şu an? Bana bir şey oldu.
İsimli sürekli ölemez ki. Bir kere öldü mü öldü.
Hayır. Birisi var. Sürekli öldürüyor. Anam şu üç. Şu üç şey saldır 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 kızım saldır.
Saldır saldım. Saldır saldım.
Hesaplaşma.
Evet hesaplaşma. Hadi artık yapalım şunu. Yan yana gel.
Aynen. Bitirelim şu işi.
Gidiyoruz. Gidiyoruz.
Gidiyoruz.
Vuruyoruz.
Ya.
Vuruyoruz.
Vuruyoruz vuruyoruz. Sana vur.
<laughs> Zaten birbirimize vurmayacak mıydık?
Aha vuruyoruz.
Dur gidiyoruz.
Gidiyoruz gidiyoruz vuruyoruz vuruyoruz.
Gidiyoruz. Vuruyoruz.
Allah dönüyorum dönüyorum dönüyorum.
Vuramıyoruz.
Yenildik.
Arkadaşlar yine eğlenceli bir turdu ama ikinci olduk.
Evet.
Bu da yine iyi bir sonuç bence.
Bir dakika sen 16 kupa mısın? Ben 92. Ay 95 olmuş.
16 kupa ne ya?
Bir tane daha görev tamamladım. Ben sürekli görev tamamlıyorum arkadaşlar ya.
Benim görevlerim daha açık değil ya.
O sen pro değilsin. Pro olman lazım.
Abi pro olmak kupayla olmuyor ki.
Biliyorum.
Hayır ben tabletimde oynadığım için çok şu anda şey.
Evet. Şimdi sürpriz modu oynayalım mı? Veya son savunma.
Sürpriz mod oynayalım. Zaten bir sürü şey olur.
Evet. Hazırım.
Hadi. Hazırız. Arkadaşlar. Bu kişiler sürekli oyundan çıkıp çıkıp duruyorlar artık. 1 milyondan fazla kişi oynuyor bunu ve yarısı çıkıyor oyunun.
Evet. Hadi gidelim. Kız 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 kız. Kız hadi gidelim kız.
Dur ben kaldım.
Kız. Hadi.
Özür dilerim arkadaşlar.
Ben küp alacağım.
Sen ne oldu benim arkadaşıma geliyorsun lan?
Lan öldüm. <laughs>
Allah, öldün mü? Bana geliyor. İkisi bir bana geliyor.
Koş koş. Kaç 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 kaç.
Allah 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 Allah, yakalandım.
Allah. Kanka ben senden oynayayım mı?
Bilmem.
Çok kasıyor. Dikkat et, tamam mı? Evet. Bu maçta bu kadardı. Şimdi sürpriz modu tekrar oynayacağız. Ama arkadaşlar bu tablet çok büyük. Ya şunları alsana ödüllerini.
Biz modu. Allah.
Evet, ödül alıyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkmıyor. Allah'ım ya. Hiçbir şey çıkmıyor arkadaşlar. Yok artık yani.
İnşallah Amber çıkar. Ya çıkmadı.
Amber değil onun adı. Amber.
Savaş kutusundan bir dakika, senin bir tane mega ha pardon.
Amber. Dali ile ben oynar mıyım bilmiyorum. Bu tablet çok büyük. Hazırım.
Benim bu var mıydı?
Hadi sen de hazır ol. <laughs>
Hey. Ben <laughs> hazır mısın? Hazırım.
Hazırız. Bir şey diyeceğim, seninki biraz geç açılır.
Hazırız. Derken.
Evet, geç açıldı. Aa, görünmeziz.
Ne? Bismillah.
Evet, benimki biraz geç açılıyor ama canımız gidiyor.
Görünmeziz. Burada da görünmeziz.
Hayır ya, bu görünmez olma çok kötü.
Ya niye canım?
Sürekli canımız gidiyor çünkü.
Evet, benim canım gidiyor ya.
Ama kutu açmıyorsak gitmez.
Bir dakika bir dakika, birisi bize saldırıyor ve görünmez şu an. Allah Allah Allah, buldum onu.
Barley! Gel lan.
Derli Allah bana at.
Leon'muş adı. Ha, Leon var. Anca Barley'in var senin.
Bir dakika ya, birisi sürekli bize vuruyor gerçekten, bak 5-6 küp olduk. 90-90 canım gidiyor ya.
Ben şunu öldürüyorum. Kesiyorum. Heh, kestim. Abi bu iş böyle yapılır.
Abi 90-90 canım gidiyor ya. Hatta gitmiyor.
92 gidiyor benim. Aa, boss. <laughs>
Abi ben niye yürüyemem ha?
Aa, boss çıkacak.
Bir de basayım mı?
Ya dur, oraya biri çıkacak.
Abi o boss.
Boss da görünmez.
Ya boss da görünmez. Bu ne görünmez arkadaş.
Sizi gördüm, oradasınız. Çıkın dışarı. Çabuk. Woo! Heh, tamam, şu boss'u kestim.
Boss'tan sadece 2 şey mi çıktı? Bir dakika, benim canım gidiyor.
Ya sürekli bu boss da çıkıyor he.
Bir dakika, benim canım artıyor.
Şimdi öleceğiz.
Allah Allah.
Can artmıyor senin. Canın gidiyor. Koş, şunları da öldürmemiz lazım.
He he, dur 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 dur. O küpleri almam lazım.
Şunu öldürdüm.
Abi 18 küp oldu.
19 olduk. Ne 18'i?
Ay 19. Evet, şurada biri var, şurada biri var.
Evet. Ve kazandık. İşte ben bunu oynayınca kazanıyoruz işte.
Abi burada da görünmeziz abicim, bu ne ya?
Görevlerin senin sürekli bitiyor.
Hadi gidelim. Let's. Hadi.
Şimdi şeye giden mi? Ay kapanmış o bende ya.
Ne?
Hatta yokmuş galiba.
Savaş topu mu?
Şey ceza günü var ya. Son
Son savunma.
Evet.
Son savunma bende yok galiba.
Yok galiba.
Aynen bende yok.
Savaş topu da yok sende.
Özel etkinliklerde açılıyor. Çünkü ben daha ilerlemedim ondan hiç. Hep tabletten oynuyorum. Bin kez mi diyeceğim? Hep Roblox oynuyorum bilgisayardan.
İyiyim.
Şeyden. Allah. Hazırım hadi. Sen bir hazır olamıyorsun ha.
Nereye? Sürpriz mi oldu mu?
Aha. Hazırım.
Time to take care of the weeds.
Hadi o zaman başlayalım.
Layalım.
Evet arkadaşlar.
Evet benimki yine yani seninki. Evet başladık.
Bu sefer seninki biraz erken açıldı. Yani benimki. Allah ne gülmedi lan.
Aynen bir şey güzeldi, bir şey oldu.
Pepper. Pepper ne be?
Kaç dakikadır video çekiyoruz baksana.
Allah! Ölüyorum, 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 ölüyorum.
Gaz geliyor. Bismillah. Dur ben burada saklanayım. Allah bir şey çıktı ekranda.
Bir şey oldu.
Bir şey oldu.
Vur gitti. Bu neden gitti? Ha tamam. Getireyim şunu. Yazı yazabilir miyim?
Yazabilirsin. <gasps> Allah bir tane ayı geliyor. Nita geliyor Nita. Bismillah bismillah dur.
Ya kaç! Kaçsana oradan!
Ya yardım et.
Aa benmişim o.
Yazı yazayım derken.
<laughs> Bak burada da izim kaldı. Yapamadım.
Allah ne yaptım he.
Bitti değil mi?
Evet. Aa üçüncü sırada.
5 takımda maç yap görevim bitti. Benim sürekli görevim bitiyor. Yani senin.
Bismillah.
Evet yine şeyimi alıyorum, büyük kutumu.
Ben biriktirecektim onları kız.
Sen biriktirememişsin ki şuradan doğru almışsın.
Bilmiyorum. Şimdi ne oynuyoruz? Ne yazıyorsunuz?
Eyvah.
Kız niye öyle bir şey yaz?
Ya sürpriz mod iyi ya. Ya da başka bir şey alalım. Neyi alalım?
Hangi savaşçıyı seçeyim?
Sendeki savaşçılara bakmak <laughs> lazım.
Shelly, Nita, Colt, Rosa.
Colt. Colt.
Colt mu?
Savaşçı Ömer. Colt.
Colt mu seç? Peki.
Aldım.
Tamam, artık hazırız. Savaş topu bende olmadığı için savaş topu oynayamıyoruz. Özür dileriz. Buna kızlar için bir müzik koyacağız. İnşallah Blackpink'i bilenler izler bu videoyu.
Blackpink.
Ne koyacağımızı söylemiyorum. Yeni çıkan şarkılardan bir tane. Ya Pink Venom çıkacağız.
Ben tahmin ettim.
Açacağız ya Shutdown ya da Type Girl açacağız.
Yalnız koymaya da biliriz yani o işleri yapamıyoruz.
Aynen, bazenleri olmaz bu. Ama size söz veremeyeceğiz. <laughs>
Aynen. Dur dur dur, şu iki küpü al. Allah, boss çıktı, bismillah. Yardım et, boss çıktı.
Hayır, senin boss. Boss. Boss ne demek ya?
Patron. Arkadaşlar boss patron demek değil mi? Bir dakika. Bana çok pis saldırıyor. Sana da. Küp aldım.
Allah.
Küp aldım, gazlara girmek.
Ya benim öldürdüğüm küpü alıyorlar.
Ya evet, böyle gıcıklıkları var. Bunları bak bak öldürdüler beni bak.
Ben onu öldürdüm, o da beni öldürdü.
Ya 8 küp ne ya? Hem senin küpünü hem de bizim öldürdüğümüz boss'un küpünü alıyorlar ya. Gıcıklara bak ya. Allah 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 Allah.
Barley ile oynayayım mı? Barley ile bir maç yapacağım.
Peki ben
60 karakterim var dermişim.
Shelly ile oynayacağım.
Bir şey diyeceğim, karakterin çok az falan diye yorumlar beklemiyorum. Çünkü sizin sanki çok.
Ay.
Sizin sanki Amber'ınız var.
Ya.
Öyle de demek istemiyorum, özür dilerim ama o yorumları yapanlara diyorum ben bunu.
Aynen. Varsa bile öyle bir şey demeyin yani.
Dur ya.
Allah Allah. Ben de sonra sizi kazık atarım tabii. <laughs> Evet.
Bunu nasıl geri alıyorum?
Allah. Benimki kapandı.
Dur, seninki değil o. <laughs> Aa, böyle kaldı bu.
Hazırım. Dur dur dur. Buradan. Hadi hadi hadi.
Kalbin bir sen bir beniz, bir sen bir beniz.
Ben yine... Oğlum yine şeffafız ya. Ama şeffaf ne?
Aynen. Ya sürpriz modda böyle şeyler oluyor, kusura bakma ama.
Bir dakika ya. Sen atladıysan ben de atlıyorum. Karşıyım.
Gel karşıya. Mor saçlı şeyim benim.
Şuna bir tane çat çat.
Hadi boss'u öldürelim bir de.
Bir dakika, ben siyah saçlıyım. Ne mor saçlısı?
Boss'u öldürelim.
Hayır.
Ay öleceğim. Ay gidemiyorum.
Sen siyah saçlı değilsin. Sen mor saçlısın.
Hayır siyah.
Nasıl?
Evet ben kostüm aldım.
Ha. <laughs> Doğru.
Dur. Bak seni şimdi Allah bana atıyor.
Ha.
Bana.
Çok satmıyorlar mı?
Karşıma çıktı birden öldürdü.
Sen nasıl öldürüyorsun lan benim şeyimi? Al, ben de onu öldürdüm.
Kankamı. Bir de adı Deadmiş ha. Ay şurada küpleri al.
Dur dur.
Çalıda küpler var.
Sen gelince alırım ben. Sana da geçsin.
Şimdi var şu boss'u.
Geride bulutlarda kaldı.
Allah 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 Allah. Dur dur dur. Ya ben boss'a mı saldırayım? Karşı kişiye mi? Bir dakika. İkisine de saldırın öldürdüm.
Hayır, ortadan kaçarsın, sonra da onlar birbirine saldırır. Bu kadar kolay.
Doğru doğru. 10 küp. Sen 19 küpsün.
18.
Allah atlayamadım.
Tamam. Tamamdır bu iş.
Kazandık mı?
Öldürdüm.
Tamam o iş bizde. O iş bizde abicim. Birinci olma işi bizde.
Queen Bee la la la. 9 düşman yok et görevimde tamam.
Oh! Ben bayağı pro oluyorum. Abi, abi, abi.
20 gümüş. Ya 20'ye gelmek istiyorum burada. 20 kademe. Koltuğu seç. Allah Allah. Her maça bir tane. Benim şey Tarık'ta şey var.
Bir dakika ben öyle bir şey demedim ki şu an. Ne? Amber mi?
Tarık'ta 30 karakter, Musab'da da 50 karakter var. Musab'da Amber da var.
Ben Amber diyorum. Türkçe okumayı daha çok seviyorum.
<laughs> O İngilizce olmasın? İngilizce mi? Türkçe mi?
Evet. Amber dersen İngilizce olur. Ben bu sefer Nita alıyorum.
Hadi ben gittim.
Ben bu sefer...
Hadi ben gittim, bye. Hazır.
Ben de alırım. Ben bu sefer Nita alacağım.
Yine bir şeyler yazayım mı?
Kaç dakika olmuş? 17.
17 dakika iyi mi? Biz 3 tane tur çekeceğiz dedik.
Güzel.
Kaç tane tur çektik?
15.000. Ben Nita'yı seviyorum ya. Ayımayı gönderiyor böyle.
Aynen. Ayıları herkese sataşıyor. Çok güzel bir şey bence.
Aynen.
Ama baba Penny'nin şeyi sürekli aynı yerde bir yere saldırıyor yani.
Bir dakika sen Colt'sun şu an ama. Aynı çizgide bir yere. Bir dakika Nita da aynı şekilde aynı çizgi. <gasps> Dur şuradaki bu şeyleri al. Allah Allah ölüyorum. Dur dur dur. Ayı ayı ayı. Öldüm galiba.
<laughs> Ayı yok.
Hayır öl.
Ayı ayı diyorsun ama ayın yok.
Abi. Evet bir dakika dur abi.
Aa, <laughs>
Bu sefer 66-66 gidiyor benim can. Normalde 90.
Benimki 49 gidiyor.
Ama benimki 66 gidiyor la.
Çünkü koltuğun canı çok az.
Canımız neden gidiyor ya?
Aynen ya, burada görünmez olduğumuz için mi canımız gidiyor?
Evet çok saçma, bak Boss'un canı gitmiyor ama.
Evet.
Haksızlık.
Haksız.
Allah bismillah ya.
Haksız mücadele.
Haksızlık.
Hem bir taraftan şeyim oluyor hem de bir taraftan canım gidiyor.
Allah Allah, dur biri var orada, dur. Beni öldürecek. Allah beni öldürecek.
Öldürdüm ki.
Dur şurada bir küp var, al onu. Heh, gidelim.
20 küpümüz var.
Ne? Rekor kırdık. Yalnız Bobby oyunda 74 bir de
Sen baba oyunda hayranmısın Allah aşkına.
evet. Bir videomda Bobby oyunda olmuştum. Bir ikincisi arkadaşlar, kanalımla ilgili bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Kanalımın adı artık Elif Berra Uçar değil, Berra'nın Gezegeni.
<laughs> O yüzden Metin amca bana şöyle bir espri yaptı. Elif.
Babam espricidir arkadaşlar. Babamın adını da söylemiş oldum.
Hayır söylemedim. Orayı keseriz.
Belki de kesmeyiz. Dur senin bir tane. Aa, savaş kutusu, belki de Amber çıkar. Ben işte bununla oynamıştım. Aha.
Tamam.
2 yazdı.
Oha, şunu çağıran mı?
Kim o? Türkse çağır. Türk değilse çağırma.
Türk. Tabii ki de Türk. Kaka resimleri falan paylaşmış.
Çağır o zaman.
Tabii ki de şey. Bak ne demiş biliyor musun? Kaka, gülünç, gülünç ya da kusmuk ya da mutluluk ya da kusmuk. Bu ne lan?
Ne diyorsa artık.
Aleykümselam. Ne? Hiçbir şey anlamadım. Bir şeye bastım ama hiçbir şey anlamadım. Bak şuna bastım.
Ha şu oku mu?
Hı hı.
O şey ya, bilgisayar gibi gösteriyor.
Bu arada arkadaşlar bugün Roblox videosu da gelecek inşallah.
Aynen. Biz bu Brawl Stars işini bırakabilirsek. Bir dakika, saat kaç anne?
Bence bırakalım.
Hayır durdurdum. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın ve mutlu kalın.
<laughs> Hadi arkadaşlar biz Roblox videosuna geçiyoruz.
Evet.